Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nurullah. Bugün sizlerle Türkiye'de bir veya birden fazla olacak şekilde olmayan ve Türkiye'de tek olan ve Türkiye'ye gelmiş, gümrükte durup 1-2 hafta bekleyip giden ülkemizde çok özel, çok nadir otomobiller serisine devam ediyoruz. Bugünkü aracımız Ferrari Daytona SP3 arkadaşlar. Ülkemize bir tane geliyor, sonradan bir tane daha geliyor. İki tane olmuş oluyor ülkemizde. Ondan sonra herhalde burada teslimat için geldiğini öğrendim. Teslimat için Türkiye'de duruyor. Ondan sonra teslimatı yapılacağı yere gidiyor arkadaşlar. Arabanın Türkiye dışındaki değeri 2 milyon euro ile 5 milyon euro arası değişiyor. Bu da bizim ülkemizde 175 milyon TL'ye denk geliyor arkadaşlar. Ferrari Daytona SP3. Onu şimdiden söyleyeyim. Telaffuz etmeleri yavaş yavaş öğreniyorum. Şimdi arkadaşlar bu araç 499 adet üretilmiş olan ve 2 milyonla 5 milyon euro arası değişen bir fiyata sahip olan bir otomobil. Çok özel bir otomobil arkadaşlar. Bu normal bindiğiniz diğer otomobillere benzemiyor. Onun haricinde arkadaşlar otomobilin öyle bir yapısı var ki şunu söylemek istiyorum. İşte McLaren P1 veya onun haricindeki böyle lüks otomobillerin arasına girmiş hypercar olarak geçiyor. Zaten Monaco, Londra'da, Dubai'de bu araçlar gayet normal bir şekilde görülebiliyor. Ve ülkemize ise iki tane gelmiş oluyor. Zaten fotoğrafları izlediğinizde göreceksiniz. Ve aracın öyle bir tasarımı var ki arkadaşlar. Yani ön tarafı bildiğiniz gayet şık, özel bir. Zaten arabanın oyuncağı bile çok pahalı arkadaşlar. Yani değişik bir oyuncağı var ve arabanın şu an 836 beygir gücüne sahip ve 697 Newton tork üretiyor ve V12 arkadaşlar. Yani 12 silindiri var ve sıfırdan 100'e 2.86 saniyede çıkıyor. Yani 3.0 saniyede çıkıyor yani. Onu şimdiden size söylemek istiyorum. Ve arkadaşlar araç öyle bir şey ki yani saatte 340 kilometre yapabilen bir otomobilden bahsediyoruz. Ve pist odaklı yapılmış bir otomobil değil. Hem pistlerde hem dışarıda sürebileceğiniz bir otomobildir arkadaşlar. Göreceğiniz Daytona SP3. Onun haricinde fazla özelliklerine zaten girmeme gerek yok. 6.5 V12 motora sahip. Zaten Instagram'da veya herhangi bir yerlerde özelliklerini görebilirsiniz. Şimdi bu Türkiye'ye, yani bizim ülkemize gelen araçların fotoğrafları sizlerle.
Arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz? Gümrükte çalışıyorsunuz ve böyle iki tane güzel otomobili görebiliyorsunuz ya. Düşünebiliyor musunuz? 170 milyon TL değerinde bir otomobilden bahsediyorum ülkemizde. Ama ülke dışında 2 milyon euro ile 5 milyon euro arası değişen bir fiyat. Yani hoş, yani böyle otomobillerin keşke sürekli bizim ülkemize gelip ülkemizde sağ sollarda gezmeleri veya İstinye parklarda herhangi bir kafenin önünde böyle durup işte car spotların fotoğraflarını çekip paylaşmalarını isterdim. Bir dahaki ülkemizde tek olan fotoğraflarda veya videolarda veya işte gelen araçlarda görüşmek dileğiyle. Hepinize teşekkürler. Abone olduysanız da sevgiler saygılar. Görüşürüz.